Yes'elûneke mâzâ yunfikûn. Sana Allah yolunda ne harcayacaklarını soruyorlar. Kul ma enfaqtum min hayrin felil valideyni vel akrabine vel yetama vel mesakini ve ibnis sebil. De ki verdiğiniz hayır, mal, ana, baba, yakınlar, öksüzler, yoksullar ve yolda kalmışlar içindir. Ve ma tef'alu min hayrin, yaptığınız her hayrı, fe innallâhe bihi alim, muhakkak Allah bilir. Kutibe aleykumul qitalu ve huve kurhun lakum. Hoşunuza gitmese de size savaş yazıldı, farz kılındı. Ve asa en tekrahu şey'en, bazen hoşlanmadığınız bir şey, ve huve hayrun lekum, hakkınızda iyi olabilir. Ve asa en tuhibbu şey'en, ve hoşlandığınız bir şeyde ve huve şerrun lekum, hakkınızda kötü olabilir. Vallahu ya'lemu, Allah bilir. Ve entum la ta'lemun, siz bilmezsiniz.